Kaçalım kaçalım kaçalım, polis bizi koşarak kovalayamaz dedi. Ulan a** kodumun çocuğu. Polis tabii ki bizi koşarak kovalayamaz. Geçtim polisin yanından hızla, arkamızda iki tane ekip otosu. İyi iyi, ara sokaklarda Amerikan filmindeyim. on beş yaşındayım ya. Onun avradını, dikiz aynası nerede acaba falan, daha dikiz aynasının yeri mi? Torpidoda dikiz aynası arıyorum. Polis de telsizle, ki polislerin telsizleri vardır arkadaşlar diğer polislere haber vermek için. Önümüzde bir tane polis minibüsü. Yolu kesmiş. Önümüz karakol. Minibüsü gördüm. Sağda bir ufak boşluk var ama orada da adam var. Polis. Sağa kırarsam onu ezeceğim. Kırmazsam minibüse çarpacağım. Dedim ki kırayım, polis kaçar nasıl olsa. on beş yaşında çocuk kafası. Silah bize doğrulttu mu abi ilerideki polis? Bağırıyorum. Emniyet müdürünün oğlu! Emniyet müdürünün oğlu! İçeride polise derdimi anlattığımı düşünüyorum ama dışarıda bizi görseniz bir tane Mercedes geliyor, iki tane el gözüküyor, iki tane de göz ve içinden şöyle bir ses çıkıyor arabanın. Emniyet müdürünün oğlu! Bizi ateş eder mi etmez mi diye tam yanından geçerken bir baktım yol bitti. El freni çekeceğim. Filmlerden öğrenmişim. Daha önce birkaç kere de boş arazide denemişim. El freni çekince arabalar kayar döner. Sağa kırdım, el freni çektim. <laughs> Tok diye bir ses geldi. Dedim Allah'ım. Dikiz aynasında şöyle bir şey gördüm. Kovalamacı devam. Minibüs de katıldı. Önümüzde trafik bir anda durdu. Yeşil bir tane, hiç unutmuyorum, Skoda araba durdu önümüzde. Ek, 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 frene bastım, güm diye koydum öndekine. Polis bizi s**ecek. Herkes bizi s**ecek. Büyük bir fuhuşun ortasındayız şu anda. on beş yaşımızda daha hayatımızda normal seks yapamamışız. Grup sekse direkt olarak geçiş yapmışız. Bir anda ortalık karıştı tabii. Türkiye'de öyle bir olay olduğu zaman biliyorsunuz izleyicisi, kitlesi şok olur. Bir anda kalabalık. İnsan seli. Araba benim değil. Hiçbir şey benim değil. Ben direkt böyleyim bak. Olay yerinden uzaklaşan Oğuzhan bak. Hop. Şöyle bir ses duydum. Sen gel buraya bakayım dedim.